Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisiniz. Çok şükür iyiyim. Size yine arabadan şöyle bir açılış yapıyorum. Şimdi kahvaltıya davetliyiz. Elfidan abla. Ablamın komşusunu biliyorsunuz ki Şaduman ablayı, Sergül ablayı. Onun kız kardeşi bizi ne zamandır kahvaltıya çağırmak istiyor ama bir türlü benim çalışma saatlerim ayarlayamamıştık. Bu haftada izinliyken bizi çağırdı sağ olsun. Şimdi oraya gidiyorum. Onun için sizlere bir açılış yapayım dedim. Orada inşallah masayı falan sizlere çekerim. Daha sonra Action'a falan uğramam lazım. Banyoda çünkü duşumun kafası kırıldı. Bu ara o kadar çok bir şey var ki üzerimde, bilmiyorum ne ama her şey kırılıyor ya. Bak 2 senedir <laughs> ben bu evdeyim. Doğru dürüst bir şeyim kırılmadı etmedi. Hani böyle ufak tefek bardaktır vesaire çok kırardım, şey derdim ama ne zamandır, uzun zamandır bir şey kırılmıyordu. Ama maalesef o da geçen kırıldı. Vallahi zor duş aldım. Onun için az sonra onu almam gerekiyor. Ondan sonra 2 dakika bir arabayı yıkamaya gidebilirim. Çünkü arabam leş gibi. Yani bir haftadır arabayı doğru düz böyle kullanmadığım için evin önünde yatıyor ama çok kirli. Bir onu yıkamaya giderim. Ondan sonra da öğleden sonra saat 3'ten 4'ten sonra galiba annem, Nuray abla, Nünü ve ben Bochum'a gideceğiz. Ruhrpark'a. Annem orada gezmeyi çok seviyor. Hani ben seni götürürüm bu hafta izinliyken gideriz demiştim. O da o zaman Nuray'ı da getirelim. Nuray'la gezmesi güzel <laughs> oluyor dedi. Onlar ikisi çünkü aynı kafada. Alışveriş konusunda, hani böyle gezme konusunda da seviyorlar birlikte böyle bir şey yapmayı. Dedim tamam o zaman, Nuray ablaya da dediydim. Nuray abla, annemle Ruhrpark'a gideceğim, sen de gel. Annem seni de gelsin diyor dedi. Ayarlamıştık bunu böyle. Bugün işte oraya gideceğiz. Annemler takılırken biz de Nünü ile birlikte takılacağız. Bu şekilde şimdi ben bir kahvaltıya gideyim. Onunla hatta zaten şimdi geldim, bir park arayayım. İlerleyen saatlerde inşallah görüşürüz. Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Şöyle sizlere kahvaltı açılışımla bir açılış yapıyorum. <laughs> Sabah bayağı bir şeyler hallettim. Şöyle evleri tekrar süpürdüm, sildim. Kahvemi içmiştim. Ondan sonra yavaş yavaş acıktım. Fırına baget atmıştım. O pişerken bir taraftan da ev işini yaparken bir çiğ köfte yoğurdum Thermomix'te.
Onu da şimdi buzdolabına koydum soğusun diye. Çünkü akşamüstü annemlere uğrayacağım bir. Hani giderken annemlere de çiğ köfte yaparım size demiştim. Yani önümüzdeki günlerde çiğ köfte yaparım size diye söz vermiştim. O yüzden çiğ köfteyi sabahtan yoğurdum ki akşama kadar böyle güzelce bir dinlensin diye. Bu şekilde şimdi kahvaltımı yapıyorum. Tabii ki de dizimi açtım, Kuzey Güney'i devam izliyorum. Ben bir karnımı doyurayım. İlerleyen saatlerde inşallah tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben anneme geldim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın şimdi annem bize malay yapacak.
Fazla mı ki bu?
Anne çok şey olmasın mı? Çok da fazla yapma o kadar. Bayağı bir çok yapmışım.
Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Suyunu alayım biraz.
Şu an evet, bizim yörenin meşhur malayını yapıyor annem şu an.
Dur hele hemen. Kölemeç, kölemeç.
Gölemeç. Biz malay diyoruz. Gölemeç diyen de var.
Biz derken annem
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani biz ama biz malay diyoruz.
kölemeç dedi.
<laughs>
Normalde malay diyoruz da bunu devrekler farklı söylüyor.
Evet, her şehirde farklı.
Çaycımanlar farklı söylüyor. Bunun ölçüsü yok yani. Şöyle bakacağız.
Göz kararı suyun içine.
Aynen, göz kararı yapıyor şu an.
Bence tamam, daha fazla koyma.
Azıcık da normal un atayım biraz özleşsin diye.
Bir de süt çiğ varmış. Of.
Bence az az gelir.
Evet, gördüm ben şimdi.
Enfes süt çiğ lezzetli oluyor. Süt çiğ ne oluyor anne?
Ciğer yaparlar.
Süt çiğini hep soranlar var.
Özgür süt
Tekrar söyle anne. Malay şey ne? Süt çiğ çok soranlar oluyor.
yoğurdun aman sütün kaymağı var.
Hı hı.
Türkiye'de süt kaymağı derler ona. O kaymağı biriktirirler. Onu bizde yağıyla ocakta tavada şey yaparlar, pişirirler.
Pişiriyoruz. Az sonra göstereceğiz.
Onun pişirmesi bayağı uzun sürüyor.
Evet, sonra
Evet.
Ha,
şöyle bir şey oluyor.
Bak göster.
aynen öyle. Sonra öyle bizde bir şey öyle bir şey
Bu
Aynen.
olur.
tereyağı, şu da sütün çiğ kısmı tereyağı, bu da çiğ kısmı oluyor.
Dur görmüyorum. Heh, aynen.
Aha, aynen.
Ay enfes oluyor bu makarnalarda, lezzetli.
Bunu Almanya'dakiler Schlagsahne'yi tencerede pişirip yavaş
Aynen.
Bu şılak zaten.
yavaş yavaş yavaş.
Bu şılak değil mi o?
Bu Schlagsahne'den yapma
Hı.
Aha.
mı?
Schlagsahneyi tencereye koyuyoruz. Kısık ayarda onu bu şekilde gelene kadar
Yavaş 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 yavaş.
Sürekli sürekli karıştırmanız gerekiyor ama sürekli.
yavaş yavaş. Evet, sürekli karıştırmanız gerekiyor.
Anne bence fazla gelecek. Az.
Gelmeyecek kızım anca. Mısır unu o kadar şey değil.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet canlarım benim, annemlere geldi. Bize köyümüzün, bizim yöremizin kölemeç.
Geçen sene de dedim, Özge de söylediydi.
Evet, ben de malay bayağıdır malay yesim vardı.
Evet, şimdi söyleyince çok sevindim.
Gene bu sene gelip hani taze mısırını götürün. Vakti zaman geldi.
Hı hı, aynen.
Bu arada annem yarın
Dondurucu onlar babamla.
Senin çok mısırı var mı?
Türkiye'ye gidiyor arkadaşlar. <laughs> Güzel de dedi. Yarın Türkiye, bu videomu zaten yarın
İnşallah bunu.
Yok yok, bu videoyu
izleyecekleri için.
İnşallah bunu hemen.
yarın izleyecekler ya.
Ben de bakıyorum şimdi bu ne diye.
Aynen. Evet, bu video şimdi yarın izlenecek ama ben bunu
Ben söyledim bugün. Ama yarın akşam, yani bizim bunu yüklediğimizde sen Türkiye'de olmuş oluyorsun.
Aynen aynen.
yüklediğimde sen Türkiye'de ailene kavuşmuş olacaksın.
Sakın ben Türkiye'ye gitmeden videoyu yükleme.
Yok yok.
<laughs> Yok yok, ben
Kızarım bak.
Bugünkü videomuz var zaten.
öğlen açıyorum zaten.
Tamam.
Sen de o saatte inşallah
İnşallah.
Gene de sen şey yap.
Anneannemlerle birliktesin.
Daha şey kaçta sen uçan?
Geç. Sabah 7.30'da be, ben 1-2'de açıyorum videomu.
Sabah 7.30'da
Ha, tamam.
O saate kadar annem inmiş oluyor.
saat 11, 12 çeyrek kala uçamayacak inşallah.
Dayıma haber verdin mi?
Şevket dayının haberi var. Hiç kimsenin haberi yok.
Şekocu abi etmiş.
Şu anda bir tam sürpriz olacak.
Şevket dayım gelecek almaya. Evet.
İnşallah.
O da nasıl şey yapacak?
Herkese sürpriz olacak.
Ben onu o şeyle gelecek Necdet'e işim vardı. Götürecek onu.
Havaya. <laughs> Ay, çok
Nece öyle.
Havalana.
güzel.
Çok
<laughs>
<laughs> Beni şeye bırak diyecek.
heyecanlı.
İşim vardı. Ben sen merak etme dedi. O onda düzen çok maşallah.
O yapar aynen. Aynen.
Şekocuk da
<laughs>
<laughs> Plan proje maşallah var onun.
<laughs> koyulmaya başladı şu an.
Bakın bakın böyle koyulmaya başladı. Azıcık daha pişmesi lazım.
Evet ve dikkatli hep karıştırmak gerekiyor.
Biraz aynen öyle.
Yoksa pütür pütür olma ihtimali de yüksek.
Altını şey yaptım.
Kısık ateşte bu arada.
Azıcık tereyağı atayım mı? Tereyağlı gel olsun.
Sen bilirsin.
Evet, olsun bence.
Şuradan tereyağı versene bana.
Bu mesela Rize'nin şeyi gibi ama bizimkisi daha koyu oluyor.
Varsa at bebeğim. Dur ben keseyim mi?
O kadar da çok şey yapma. Şöyle az bir şey.
Tamam al sen kendin kes anacığım.
Ne o? Malaya benziyor arkadaşlar. Bizimkinin malaydan ama malayı demişim.
Malaya benziyor. Hayır.
Şey, mıhlama.
Mıhlama.
Mıhlamaya benziyor. Ama bizimkinin tek farkı biz içine tereyağı şey atmıyoruz. Peynir atmıyoruz.
Aynen.
Ve bizimkisi kaşık kaşık dökülüyor. Böyle mesela kalmıyor. Bizimkisi koyulaşacak birazdan. Kaşık kaşık atılacak bir kıvam geliyor. Ama sonuç olarak Karadeniz olduğumuz için yemeklerin hepsi birbirine benziyor.
Aynen öyle.
Mısır unu, yani mısır bizim oralarda meşhurdur mısırdan.
Aynen öyle. Mısır ekmeği de yeriz. Mısırı da yeriz.
Aynen.
Evet, mısır. Ay, çok güzel.
Göcesini de yeriz.
Aynen. Aynı Trabzonlar ama işte tarif
Her türlü aynen öyle.
Aynen, lahanamız da var.
farklılığı var sadece.
Lahanamız var.
<laughs> Evet.
Şurada şey de yaptım.
Annem bu arada farklı yemek de yapmış yani.
Kabak mancarıyla azıcık
Sebze yemeği var.
Tamam.
fasulye
Çok güzel.
Çocuklara da spagetti yapmış.
spagetti yaptım.
Evet.
Bir de sos yapmış buraya.
Sosu gelelim. Tavada fasulye, soframızı
Tamam. Çok güzel.
Fasulye tavası yaptı. Karpuz kestim. Ben de çiğ köfte yapmıştım. Onları hepsini masaya götürdük. Çekerim az sonra.
bak koyulmaya başladı arkadaşlar.
Güzel.
Evet.
Piştikçe koyuluyor hem de güzel oluyor.
Ondan sonra kaşık kaşık döküyoruz ya.
Aynen.
İnşallah.
Hızlı hızlı.
En son 2 sene önce dayım yaptıydı. O zaman yedim. 2 sene oldu mu köye gittiğimizde?
Şeye hep beraber Türkiye gittiğimizde
Yani kaç kere size
Beraber aynen o zaman.
bayramda yaptıydık.
gelin yapalım dedim de bir türlü olmadı işte.
Bir türlü olmadı işte. En son dayı sen yaptığında yemiştik.
Dayısı.
Ay ne lezzetliydi o da be.
Bugün ağırlık etmiş misafirleri. Ondan geleceğim. Onlara hazırlamış her şeyleri. Sofrayı çekmiş de beni aradı. Bak herkesi bekliyorum şimdi. Bir tencere köfte yaptım diye.
Bilmiyor ki diğerleri hafta sonu zaten oradasın. <laughs> Yarın.
Yok şey öbürküler değil, o kendisi aramış.
He yok işte.
Annem de gözleme yapayım diyor uğraşıyor gene garibim.
<laughs> Garibim benim.
Sen kendine ne yoruyorsun dedim. Olsun diye ne yapayım kızım diye. Duramıyorum diye.
Seviyor o da, ne yapsın. Rahat durmayı sevmiyor biz gibi.
Aynı ben nasıl duramıyorsam siz nasıl duramıyorsunuz aynısı işte analık.
Aynen.
Bu artık iyi. Tamam oldu bu.
Bence de çok koyu olunca da insanın ağzı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi
Bakın şimdi böyle suya banıp kaşık kaşık atıyoruz.
Çok tatlısın, güzelsin.
Of, çok güzel duruyor.
Tuz attın mı anne?
Attım attım. Suyunu attım tuzu.
Aha, suyunu. Yok, genelde unutuyoruz da malay yaparken tuzu.
Evet.
Ben ne zaman unuttum acaba?
Sen değil.
Ha.
Türkiye'de genelde unutuluyor ama. Eşeliyorsun. Karınca yumurtası buluyorsun.
Bizim bahçede dolu.
Karınca yumurtası. Karınca yumurtası nasıl bulacaksın?
Buldum.
Bizim bahçede de dolu.
Küçük beyazdır onlar.
Bir deyin ne söyleyeceğimi bilemedim.
Ne güzel de şahane dedi.
Şade dedim yani.
Telefonumu yükleyecek, videomu yükleyecektim.
Gide alıp görsün beş.
Aynen sen salatanı katıkla. Ben çok tuzlu yapıyorum sonra ya.
Hı hı.
Bu ara elimin ayarı yok.
Bahçeden topladım bak marulu.
Gramajlara alışmışım.
Özlem.
Hı.
Bahçe marulu kızım, bahçe soğanı.
Çok güzel yalnız marulu.
Domates falan atmıyorum yani.
Atma atma, sırf öyle olsun.
Yok bu çok çorbacı değil. Ömer! Yok, o da makarna yer.
Bence de.
Şöyle kompost koyalım mı? Şunu.
Bunu koyma. Tamam, bir şey yok. Bunu ben eve götürüyorum.
Kötü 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 kirada var, vereyim mi?
Evet, şimdi geldik malayı çiğle, süt çiğle buluşturmaya.
Buluşturmaya.
Ay biraz nezleyim. Özge'nin kamerasını ben ele geçirdim. <laughs> Şu an genizden konuşuyor olabilirim.
Oo, güzel. Boş yer bırakmadan.
Of.
Evet.
Hiç boş bırakma bacım.
Asla bırakır mıyım?
Arzu yengenin o çiğ camide yapmış da.
Yalnız bu Schlagsahne'den yapıldığı bile belli değil ama ha.
Hı, güzel oluyor.
Çok güzel ama.
Benden belli. Yok güzel.
Arzu yapıyor camide.
Ama neden belli?
Köydekiler pürtük pürtük oluyor.
Pütür pütür oluyor aynen.
Pütür pütür oluyor.
Diğeri pürtük pürtük oluyor.
O tam böyle sütün ama bu da çok güzel oluyor yani ben de yapıyorum böyle.
Evet, ben de severim. Güzel oluyor canım.
Hadi hemen sıcağına götür.
Haydi sıcak sıcak hemen yiyelim. Evet arkadaşlar bakın.
Güneş yapıp toplarsam.
Annemin bahçesine geldik.
Burası geçen bütün cıbıldaktı.
Evet.
Burası ıspanak doluydu.
Maşallah.
Ispanak topladım.
Bunlar hepsi domates.
Domatesler senin domatesler.
Benim domateslerim.
Domates ama onlar sararmışlar soğuktan.
Bakın. Uy.
Kızım soğuk daha yeni diktim anca
Bende
Hı hı.
kendine gelirler. Şurası biber, orası pırasa.
de şeydi. Burası komple biber, pırasa.
Biber, patlıcan, hep melek yengen.
Çok güzel.
Burası geçen hafta neydi? Bütün ıspanaktı.
Ispanaktı. Onları buzluğa koydum.
Evet, doluydu.
Ay estağfurullah.
Burada kök soğan bu da. Şey, kök soğan demiş şuraya.
Burası normal soğan. Şurası mancar.
Yiyecek soğan değil.
Anne bunları topla sen.
Benim geçen çektiğimde
Hemen toplayıvereyim.
Yarın biz bunları saralım.
fasulyeleri yeni ektiydin.
Kızım istersen haşla vereyim akşamdan ben.
Siz yorulursun be.
Ay mısırımız var.
Mısırlara bak, şuna bak.
Yorulma.
Ya bırak anne be, sen de be bırak Ömer şurada.
Biz yaparız. Bakın.
Ezgi şuna bak.
Mısır.
Mısırlara bak.
Aa, kocaman, şuna bakın.
Bak bir sürü mısır ektim bu sene.
Ömer Halis yapma.
Ömer yapma aşkım.
Bak bunları biraz ilk önce yaptım.
Resmen mısır var. Burası fasulye böyle.
Buraya bak şimdi ne oldu biliyor musun bak.
Hayır, mısır vermese bile gölgesi yeter.
Şurayı var ya Özlem, şurayı soğan, oradan şurayı soğan. Yani bir yer bittiyse bir yer, bir yer bitti. Bak şimdi bu bitti.
Sıra sıra dikmiş hep.
Buradakini bitirdim, buraya geçtim. Buradaki bitecek, bura var. Hep bir diktim yani arkasından.
Hep bir tane bitmeden diğeri var.
Hiç soğansız kalmadı.
Soğan yarın şey yapalım.
Benim domates bayağı varmış yalnız anne.
Sana domates salatası yapalım.
Ha daha orayı bak, ta orayı bahçe yaptım ben ta.
Oo, o benim hepsi benim domatesler mi?
Ta bahçe yaptım o tarafa ta.
Aha, yapmış yapmış.
Bunlar hepsi benim domatesler mi?
Evet, senin domatesler.
Ne kadar çok varmış.
Şey, evet ben dedim ya sana onları ayı birbirinden çok fazla diye.
Bak. Burada gene biber, patlıcan. Hep Melek yengemdi bunlar. Allah razı olsun.
Hı hı.
Patlıcan mı?
Biber, patlıcan burayı kemire su
Aha, bak
Aa.
döktüm yedim.
şundan patlıcan.
Bak bunlar patlıcanlar. Burası kıymet yenge
Aa.
Patlıcan yaprağı.
lahanası. O da anca kendi geldi. Orayı kemire su döktüm orayı da. Ha, o biraz geç dikildi.
Böbreğim ağrıyor.
Burası yine
Tut yaprağı mı toplayayım ben şimdi?
Dut da var. Dut ne için?
yaprağının bak demir vitamine ne kadar faydası var.
Ne yapmam gerekiyormuş?
Çayını yapabilirsin ince ince.
Haşlayacağım mı?
Yemeklerin çorbaları içine atabiliyormuşsun. Çayı da oluyor.
Hadi be.
Tut yaprağının hani faydasına bak.
Çayını yapayım ben.
Sonra kurutabilirsin.
Bu dut ağacımızı biliyorsunuz zaten.
Ondan sonra şurası gene az bir fasulye dikmişim.
Benim ayva ağacı da arkada.
Şurası da komple mısır bakın.
Burası leş gibiydi. Bütün odun almıştım.
Evet.
Ene anne arkadaki ne?
Geldiğimde öyleydi.
Şuraya odunluk yaptım. Orayı birden yığdım onu.
Evet. Geçen benim geldiğimde orası vardı komple.
İşte burayı temizledim. Burası yine ayrıyetten bahçem.
Ayvalara bak.
Bura var ya bak, bura leş gibiydi. Buraya yine bahçe yaptım bak.
Evet.
Aselen şey
Aa, bu
Orayı yapalım.
yapalım.
can eriği bakın arkadaşlar, geçen demiştiniz ki bana annenler neden bahçe erik dikmiyor?
Bura bütün pislik içindeydi.
Erik diksenize diye.
Evet evet.
Temiz bak şuraya.
Bakın annem erik ağacı aldılar bu sene, diktiler.
Benim geldiğimde öyleydi. Kızım şuradan şuraya kadar çok oldu.
İnşallah birkaç seneye erik verir diye düşünüyoruz.
Bu var ya Özlem.
Annem
Domates mi o?
Bunlar domatesler bak ama ne biliyor
buralı...
Domates.
musun?
Benim hep domateslerim maşallah.
Bütün bunlardan çıkan kemre toprak bu. Yani kompostun altından çıkan.
Güzel.
Onları yığarken işte şu dikmedim kemreyi.
Ya teyze be.
Teyze be.
Dikmedim biliyor musun?
Yok yok, iyi olmuş.
<laughs> Bakın domates.
Neler dikmedim onları? Erik mi dikmedim, canarıyı mı dikmedim? Dikmediğim şey bitsin bakalım bu
Evet.
Şu da yaprak.
döngel bak.
Bahçedeki şey de güzeldi aslında yaprak.
Bay yaprağı şu.
Onu da oraya yer yapacağız.
Şu bay yaprağı.
Evet.
Yok o orası benim bahçedeki yaprak çok güzeldi diyor.
Seninkisi çok güzeldi.
Onu alalım Çok
Onun
Onu oraya
lezzetli oluyor yaprağın.
yaprağı çok iyi.
Onu alıp şöyle şuraya dikebilirim. Şöyle şuraya veririm bunu da.
Hı hı. Onun çok lezzetli
Ablamın yaprağı çok iyiydi.
Bak burası
oluyor yaprak.
Burası da domates.
patates.
O patates
Ay evet,
Evet.
mi?
ondan sonra yapraklarını çıkartınca dibinden patates çıkıyor.
Burası patates.
Aa.
Patates. Şuraya yine mısır bak hep buraları.
Evet, mısırlar çok güzel ya.
Kız geçen kız benim videomu izlesen burası cıplaktı. Düz tarlaydı.
Aha. Aha.
Benim geçen geldiğimde
Şuna bak.
Kızım ben
vardı ama şeyler
Maşallah maşallah.
şey ben şey
bitmemişti. Ne o?
Maşallah maşallah.
Mancarlar olmamıştı daha.
işim elim şey yapsa ben buradayım kızım, bütün böyle kemirelerini yap, otlarını doğra.
Sen bu videoları at, ben onlara ses kaydı atarım şöyle.
Çok güzel.
Gel önümüzdeki.
Aynen bakın bu şekilde.
Bak burası şey maydanoz toplayabilir mi?
Maydanoz alamıyorum ya.
Ben maydanoz kullanmıyorum zaten.
Maydanoz.
Geçen çiğ köfte yapacağım diye maydanoz aldım.
Birkaç pazı. Bak.
Hayır, onda da hiç maydanoz <laughs> girmedi.
Şurada salatalıklarım var.
Buzluğa attım.
Şurası kabalak yerim zeytin.
Şu ne? Kabalak.
Burası salatalıkmış.
Özgelik orası. Özge kabalakçı.
Ben kabalak sevmem o kadar gı.
Bak şuna da pazılar bitmiş. Onları ben gelince dikerim o yanları.
Mancarı severim.
Şuna pazılar bak. Babana söyleyeyim de kesmesin onları.
Özge sen kabalak sevmiyor musun? Aha, tamam.
Severim de çok
Öyle alma kızım, kökünü alsana.
Niye ben şöyle köklerini yemiyorum ya.
düşündüğüm, şey yaptığım bir şey değil.
He, alıvereyim mi?
Ablamın meşhur maydanozları.
Yemiyorum bile. <laughs> Ben etraftan
<laughs> Kahvaltılıklara gittiğimizde maydanoz top.
Biraz derin kopart da köklerini alıversin.
Tamam.
Yavaş.
Şöyle kopart kopart, öyle olmaz.
Bunlar maydanoz.
Ha, şöyle arkadaşlar, annem sağ olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gitmeden de ıspanak, bacaklarımı çekmiyorsun değil mi?
Hiçbir yerin çıkmıyor. Bir tek ellerin çıkıyor.
Heh.
Bunlar çok güzel oldu kızım. Bunlar taze taze şimdi.
Şöyle ıspanağımı, maydanozumu aldım.
Geçen annem vermişti bana da.
Ne o?
Buzluğa attım birazına.
İşte benim şu an buzluğum yok.
Birazını da kullandım.
Çok az ama şimdi yeni evde alacağım yeniden. Turgut'un sözü var bana. Benimkini o bozduğu için. Ben Türkiye'deyken hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Evet hatırlıyorum. Hatırlamam mı?
<laughs>
Ben ha bana diyor sandım. Bakın annem de oradan mancar topluyor.
Hepinize söylüyorum. Annem de oradan bir yandan mancar topluyor. Yarın yapıp buzluğa koyacağız.
Yarın saracağız.
Bak kızım, bunları mecbur kokunun dibinden şey yapıyorum.
Evet.
Bunların köklerini de
Çok severim. Köklerini haşlayıp ben onu koyarım, merak etme.
çorbanın şeyini alt yaparsın.
Ben seviyorum onu. <laughs>
Hı hı. Öyle yani.
Yarın onu yapacağız işte. Bayram bayram sarma <laughs> saracağız.
Buradan pirinç çıkarıvereyim ben size güzel olur.
Olsun, bir şey olmaz.
Evet, sen bize pirincini çıkart. Hangi pirinç kullanıyorsan.
Geç saatte şeye de gidebiliriz. Ya da ertesi gün akşam Nuray ablaya gideriz.
Nuray abla bekliyor yarın bizi.
Yarın mı bekliyor?
Bekliyor zaten aynen.
Hı hı. Öğlen oraya uğrar, ondan sonra annem buraya geliriz.
Öğlen gideriz o zaman. Olur, tamam. Anne bunlar
Vallahi arkadaşlar, dün akşam en son annemin bahçesinden sizlere video çekmiştim. Daha sonra eve gelince ben hemen kurabiye yaptım ama sizlere onları hiç çekmek aklıma gelmedi. Şöyle fazla bir şey yapmadım. Çünkü annem Türkiye'ye gitti. Şu an hatta Türkiye'ye vardı. Anneannemlerle, kuzenlerle birlikteler. Resim yolladılar. O yüzden babama gideceğiz bugün öğleden sonra, yani akşamüstü babama gideceğiz. Selma abla gelecek, bizim Gladbeck'teki akrabamız. Onun için hani böyle fazla çeşitli bir kurabiye yapmadım. Annem olsa hani gelen gideni çok oluyor. O zaman hani yeniliyor ama şimdi kimse gelip gitmez. Şöyle üzümlü bir kek kurabiye yaptım ama enfesti. Tarifini açıklamalar kısmına inşallah yazacağım. Gerçekten enfesti. Ve böyle minik minik donatlar yaptım. Thermomix tarifiyle şöyle göstereyim. Bakın acayip enfes oldu. Ben tadına baktım. Bir de bunu yapayım dedim. Çocuklar seviyor. Bir de böyle bir değişiklik olsun diye düşündüm. Bu şekilde videoyu dün fark ettiniz şu an zaten. Dün kapanışını yapamadım. O yüzden ertesi günden kapanışını yapıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir günde, yeni bir vlogda görüşmek üzere.